Beni öldüremeyecek anne. Ben o adamı öldürmeden o beni öldüremeyecek. Buldun mu?
Hurdacıyı tanıma ihtimali olan herkesi tek tek çıkarıyorum.
Çıkaracaksınız.
Çok adam var.
Olacak tabii.
Şey, Savaş Bey. Nasıl söylesem, hepsi de çok kalın adamlar.
Ha.
Tek tek ziyaret edeceğiz.
Geliyorum.
Sizin için özel bir istisna yapıldı. Normalde buraya kimse giremez.
Nasıl çalışıyor bu?
Cevabı sadece evet ya da hayır olan sorular soracağız. Doğru söylediği zaman şu gördüğünüz kağıttaki işaretlerde herhangi bir değişiklik olmaz. Yalan söylerse zaten anlayacaksınız.
Filmlerdeki gibi yani.
Aynen. Mehmet geliyor mu?
İki üç dakikaya hazır. Arkadaşlar getiriyor.
Tamam. Buyurun biz şöyle yerlerimize geçelim isterseniz.
Ne işim var benim burada?
Sakin ol. Sadece birkaç soru sorulacak sana.
Yalan makinesi değil mi bu?
Yani öyle de denilebilir. Otur lütfen.
Ben yalancı malancı değilim, beni sinirlendirme de. Aç şu kapıyı, aç.
Otur.
Hazır olduğunda söyle başlayalım.
Ben hep hazırım Allah'a şükür. Başla.
Buyurun Türkiye Cumhuriyeti. Doğru mu?
Doğrudur.
Evet ya da hayır diyeceksin.
Evet.
Şu an İstanbul'da mıyız?
Evet.
İstihbarat için mi çalışıyorsun?
Evet.
Eskiden asker miydin?
Şimdi başlıyoruz. Mehmet İnce asla askerlik yapmadı.
Evet. Özel kuvvetçilik Allah'a şükür.
Alet hareket etmedi.
Hiç Irak'ta bulundun mu?
Hiçbir zaman gitmedi.
Evet.
Mehmet İnce diye birini tanıyor musun?
Hayır. Nereden çıkarıyorsunuz kardeşim böyle bir şey?
Sakin. Sakin. Adın Celal Kün mü?
Evet.
Gördünüz mü?
İnanılmaz.
Mahur Türel'i tanıyor musun?
Tanıyorum evet.
Sevgilin mi?
Evet sevgilim.
Adın Mehmet İnce mi senin?
Hayır dedim ya.
Tekrar cevap ver.
Lan hayır.
Sakin ol. Oğlum geçiyorsun ben. Sakin ol. Güvenlik. Sakin ol. Kimsiniz lan siz? Çıkın lan ben buradan. Kime diyorum ben oğlum? Çıkın lan ben buradan. Yakarım Allah billahi ya. Çıkın lan beni. Kimsiniz lan siz? Ha? Kimsiniz lan siz? Bırak. Sakin ol, sakin ol kardeşim ya. Panik yapma. Bırak lan. Sakin ol. Bırak lan beni. Panik yapma, sakin ol. Bırak lan beni. Sakin ol, sakin ol. Bırak lan beni. Sakin ol, panik yapma. Yapmayın lan. Sakin ol. Yapmayın. Yapmayın.
Şimdi ikna oldunuz mu?
Korkunç. Bu adam ağır hasta. Acilen tedavi edilmesi lazım.
Bu konuda mutabık olmamız beni sevindirdi. Zaten biz de acilen kliniğe transferini gerçekleştireceğiz.
Gerekeni yapın, ben de elimden gelen yardım yapacağım.
Çok sağ olun.
Hilal Hanım ne yapalım?
Anlaştığımız gibi acilen kliniğe transferini gerçekleştirin. Kimseyle görüşmesin. İyi olması için de bütün güvenlik önlemlerini alın lütfen.
Emredersiniz.
Buyurun, çıkalım.